Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle birlikte evde para kazanma videomuzun dördüncü serisini yapacağız. Bugün hep birlikte kokulu taş yapacağız. Kokulu taş maliyeti çok düşük ama getirisi yüksek bir e, ürün ve materyal olacaktır bizim için. E, şimdi videomuzun içeriğinde maliyeti, gideri, ne kadara satarız, nasıl satarız bunları konuşacağız. Yapımına başlamadan önce malzemelerimi söyleyeyim size. Kokulu taş tozlarımız var. Bu şekilde kiloyla satılıyor ve bunların kilosu yedi T L. Renkliler sekiz T L, beyazlar yedi T L. E, boyamız var, size göstermek adına toz boyam var. Esansım var. Kokulu taşta toz boya kullanılıyor ama benim elimde sabun da yaptığım için e, sıvı boyalarım da var. O yüzden onlarla da nasıl yapıldığını göstereceğim size. Maliyet olarak ya da hangisini bulursanız onu kullanabilirsiniz. Kalıplarımız var. Kalıpları nereden, nasıl, ne şekilde buluruz bunları da anlatacağım size. E, boyalarım var. Boyaların da nasıl kullanıldığını gene videomuzun içeriğinde göreceğiz. Taş yaparken sıcak su kullanmamız gerekiyor. O yüzden e, kızımın mama termosuna sıcak su koydum. İlk olarak beyaz taşımdan başlayacağım. Şimdi e, ölçü olarak net bir ölçü veremiyorum. Çünkü taşınızın kalitesine göre aldığınız e, ta, suyun emilimi taşın su emilimine göre değişir. Ben şöyle kalıbıma göre iki tane yemek kaşığı boyutunda doldurdum. Şimdi şu yüzüklü kalpli olan taşımı yapacağım. Bunun içerisine öncelikle sıcak suyumu koyacağım. Kıvamımız boza kıvamında olacak arkadaşlar. Şöyle ortasını açıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Suyunu fazla koydum bunun ve kıvamı fazla akışkan oldu. Bu şekilde olduğunda içine hemen birazcık daha tozundan ekliyorum. Şimdi sıcak suyumuzu koyduktan sonra biraz seri olmamız gerekiyor. Çünkü çabucak donacaktır. İçerisine esansımızı koyuyoruz. Çeşit çeşit esanslar var. Elimde benim bebek pudrası esansı var. üç dört damla içerisine koydum. Karıştırıyorum. Kalıbımın içine döküyorum. Şimdi burada kalıbın içindeki detayların iyice dolması için kalıbımı şöyle hafifçe vuruyorum. Şurada hava kabarcıkları olur ise, şu an çok az da olsa var, herhangi bir alkol yüklü ürün kolonyayla şöyle sıktığımızda kabarcıklar gidecektir. Bu şekilde on beş yirmi dakika bekledikten sonra taşımız hazır olacak. Hemen size renkli, şu kabımın içinde biraz kalmıştı. Renkli taş tozunu renk nasıl verebiliriz bunu göstereceğim toz boyayla. Tekrar kalıbıma, kabıma tozumu aldım. İçine birazcık su ekliyorum. Kıvamımız tam bir boza kıvamı olacak arkadaşlar. Boza kadar yoğun kıvamlı olacak. Bu kalitesini de arttırır taşınızın.
Gördüğünüz üzere şöyle yoğun kıvamlı taşımız oldu. Şimdi bunun içine zaten şu kadar şöyle, bunlar çok fazla gidiyor. Toz boya da bu arada bu şekilde tanesi beş T L. Bunu iyice karıştırıyoruz. Evet, şimdi ise sıvı boyayla, yani sıvı sabun ve kokulu taş boyasıyla renklendirmeyi göstereceğim size. E, papatya yapacağız bu sefer de. İki renkli de yapabiliriz. Hatta e, bunun ortasını beyaza boyama yapabilirsiniz ya da iki renk taş koyabilirsiniz. İki renk, ta-, renk taş koymanızı çok tavsiye etmem çünkü içinden kırılıp dökülebiliyor. Tam olarak kuruduktan sonra öbür taşı döktüğümüzden tam olarak yapışmayabiliyor. O yüzden boya kullanmanızı tavsiye ederim size. Hemen sıvı boyayı kullanmayı da göstereyim. Şimdi buna da tam tersi, e, sıvı boya eklediğimizde de tam tersi öncelik olarak boyamızı ekliyoruz. Çünkü boyamızı suyla açmamız gerekiyor. Daha sonra içine tozunu ekleyeceğiz. Sıcak suyumuzdan koydum. Beyaz taşımızı, taş tozumuzdan ekliyorum. Bu kadar suya iki yemek kaşığı yeter. İyice karıştırıyorum. Esans alırsanız bebek pudrası kokusunu kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel kokuyor çünkü. Bunu da iyice karıştırdık. Kıvamın yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Boza kıvamında. Şimdi kalıbımın içerisinde temizleyeyim. Bu şekilde gene döküyorum. Gene vuruyorum çünkü bu çok aralıklı. O yüzden bunun tam dolması gerekiyor. Çıkartırken de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aralıklardan kırılabilir. Evet, taşlarımızı döktük. Taşlarımız olurken sizinle kalıp seçimi hakkında konuşalım istiyorum. Bu arada taşlarımız olmak üzere, hiçbiri sıvı değil. Olduğunu da şu şekilde anlıyoruz. E, kaynamaya yakın, yani yüz derecede kaynamış değil ama kaynamış suya yakın su olduğu için şu an hala mesela bu sıcak. E, bu soğuk ama biraz daha soğuk olması gerekiyor. Böyle dokunduğumuzda son soğuk olduğu zaman taşımız olmuş demektir. E, şimdi kalıp seçimine gelelim. Öncelikle kokulu taş ve sabun kalıpları silikon maddeden yapıldığı için oldukça pahalı kalıplar. Ben e, bu işi daha önceki videolarımda da söylemiştim. Dördüncü serimiz bu. E, daha önce kalıp e, sıfır olarak alıyordum ve maliyeti çok fazlaydı. Yani şu kalıbın bir tanesi yirmi yirmi beş T L'ye geliyor. Böyle olunca internetten araştırmam sonucu ikinci el kalıp olduğunu öğrendim. Bu işi yapmayı bırakan, artık yapmak istemeyen ya da e, bundan almış ama artık sipariş gelmiyor. Bunları satan, toplu olarak satan insanlar oluyor. Onlardan kalıpları uygun fiyata dışarıdan kalıp alırken ya da herhangi bir yerden kalıp alırken kalıplarınızı renkli almaya özen gösterin. Bu şekilde beyaz kalıp almamaya özen gösterin. Çünkü bunlar el yapımı kalıp oluyor. Fabrikasyon kalıplar bu şekilde dokuları, içerisindeki bütün her şeyi net görünür. Bu arada silikon olduğu için zamanla aşılır. altı yıldır bu işi yaptığıma bakarsak zamanla aşılma oluyor ama hiçbir sorun çıkmıyor. Yani şu bunun burasındaki yırtık benim bu işi yapmama engel değil. Ama siz taş alırken ikinci el bunları sorun mutlaka. Bakın bu kenarlarına taş girmiyor bile. O yüzden hep eksik oluyor. Eksik oldu. Hadi açarak koydum, çıkarttığımda sürekli kırılıyor. Yani şu kalıp hatalı bir kalıp e, ve bu sıfır alınmış bir kalıp ama tamamen hatalı. E, bu şekilde hazır sabun kalıbı bulamazsanız ya da maliyeti fazla geldi alamadınız. Örnek veriyorum, bir çiçek buketi yapacaksınız. Bu Eminönü'nde satılan, şöyle arkadan modelini de göstereyim, çikolata kalıbı. Yani ben bu normalde dışarıda pastacılarda çikolata yapımında kullanılıyor. Bu da aynı şekilde ben bunu e, şişlere takıp e, çok sipariş aldım. Sabun halini, normal halini. E, bu da gene çikolata kalıbı olarak geçiyor. Yani bu çikolata yapımında kullanılıyor. Şöyle bu şekilde de arkadan göstereyim. Bu da aynı şekilde çocuk figürlü e, tren, gemi vesaire. Bu da gene çikolata kalıbı olarak. Bunlarda taş çok güzel çıkıyor. Çünkü dokuları çok geniş. İçerisinde taş dökümü de çok kolay oluyor. Taşın çıkımı da çok kolay oluyor. Bu şekilde çikolata kalıbı da seçebilirsiniz. Ya da ufak kek kalıpları oluyor. Mesela hatta A yüz bire gelmişti yanlış hatırlamıyorsam, yıldız şeklinde bir kalıp vardı. Ee, işte cupcake kalıbı gibi yıldız şeklinde. Onun üzerine iki tane ayak yapıştırıp kenarını da işte bu iple sarıp acayip sipariş almışım. İnşallah onları da yaparım. Kokulu taş yapımı ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Şu an için taş seçimi vesaire ile alakalı. Ee, ama daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz, bu işi yapmak isterseniz e, açıklama kısmına Instagram hesabımı yazacağım. Oradan mutlaka benimle irtibata geçebilirsiniz. Malzemelerimi nereden aldığım çok soruluyor. Bununla alakalı olarak da e, sayfamda bir videom var. E, ama gene detaylı birebir konuşmak isterse bana yazabilirsiniz. Birçok arkadaşım dönüş yapıyor. Birçok ev hanımı dönüş yapıyor. Çok mutlu oluyorum. Hepsine de e, zevkle cevap veriyorum. Şimdi taşlarımızı çıkartacağım ve taşları nasıl süsleyeceğimizi göstereceğim size. Hadi taşlarımız hafiften olmaya başladı. Ve ilk bir tanesinden başlayalım. İlk yaptığımız bakın şu şekilde kenarları zaten kendiliğinden açılıyor. Nazik davranıyoruz olabildiğince. Zaten çok kolay. Hemen çıkıyor.
İkinci yaptığımız bu yeşildi. O da yine çok kolay çıktı. Şimdi bunlarda şöyle askı yerleri var. Şimdi bunlarla harika banyo süsü yapacağız sizinle birlikte. Hem size de fikir olmuş olur. Daha önce de size gösterdiğim jüt ipi var. Çuval ipi diye de geçiyor. Bundan kesiyorum. Şimdi böyle iki tane çok güzel koku veren banyo süsü var. Bunları ben kendi banyomda banyo peteğimin üstüne asıyorum. Tabi buralarına boncuk falan ekliyorum ama şu an göstermelik olarak fikir olması için. Şimdi bunları aynı zamanda böyle boş bırakmayıp süsleyeceğim boyayla. E, akrilik boyalarım var. Şöyle iki çeşit iki rengim var. Gümüş rengiyle yapacağım. Evet, kokulu taşlarımız hazır. Bu şekilde yaptım. Hepsini ayrı ayrı süsledim. Bunu da bu arada nişanda, sözde e, toplu olarak çok sipariş geliyor. Bu yüzük bölümlerini altın rengi yaptığımda. Tabi beyaz değil, farklı renklerde. Bu da lavanta banyonuza, hatta kendi banyoma da böyle yapmıştım. Bunu kendi banyomda kullanıyorum. Koku vermesi açısından hem de şıklığı açısından banyo peteğime asılı, çok da güzel duruyor. Bu da bu şekilde şu an böyle yaptım. Gene bu da tek tek paketlendiğinde hediyelik olarak fazla sipariş alabileceğiniz böyle bu şekilde süsledim. Papatya modelimi beyaz boya bulamadım şu an. O yüzden bu şekilde yaptım. Bu da gene banyo süsü. Bu da benim evimde kendi kullandığım gene banyo süsü. Bunları da bu şekilde tekli olarak da satabilirsiniz. Artı nişanda, sözde vesaire gibi yerlerde hediyelik olarak da bunlar gene sipariş alacağınız ürünler. Dediğim gibi videomuzun sonuna geldik. Sormak istediğiniz farklı bir şey olursa açıklama kısmındaki Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Evde para kazanmayla alakalı yapmak istediğiniz herhangi bir iş varsa videolar sayfamda mevcut. Dördüncü serimizi çektik. Daha fazla yapmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa bunlar hakkında da detaylı bilgi aktarabilirim. Çünkü işi altı yıldır yapıyorum ve e, yelpazem fazla geniş. Daha sonrasında bebek şekeri, e, sabun, daha birçok ürün yapacağız. İnşallah tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.